Merhaba arkadaşlar. ErgNova'dan ben Yusuf. Yeni bir projemiz ile yine karşınızdayız. ErgNova olarak yapay zeka ile beraber entegre edilmiş bir ErgNova AI fotoğraf ya da foto fark etmiyor. O size kalmış. V1 versiyonuyla karşınızdayız. Bu nereden çıktı? Şuradan Gemini'dir vesairedir herhangi bir fotoğraf düzenleme uygulamasından yapay zeka ile fotoğraf yapana kadar arkadaşlarımızla beraber yaptığımız bir program bu. Hem eğlence amaçlı hem de daha sonradan geliştirme yapıldıkça kullanıma açık olduğu için geliştirmeye açık da olacak. Ayrıca GitHub linkini de sosyal medyalardan paylaşacağız. Bu sayede sizler de geliştirme yapabileceksiniz. Programımızın amacı eğlence amaçlı ve yapay zekanın önemini, iyiye kullanıldığında nerelerde neler yapabileceğinizi göstermektir. Şimdi uygulamamızda ilk başta web versiyonunu gösteriyorum ben size. Daha sonradan iOS ve Android olarak telefonlarımızda da görebileceksiniz. Kameraya izin ver diyoruz. Kameranızın özelliğine göre 720p'den 4K'ya kadar destekleyen tüm hepsi biliyorsunuz. 720p'den 4K'ya kadar olan tüm hepsini yapabiliyorsunuz. Ben 4K'yı seçiyorum. Fotoğraf kaliteniz, fotoğraf makineniz, yani telefonunuzun fotoğraf makinesi neye destekliyorsa onu yapabilirsiniz. Ama genellikle 1080p'ler, 720'ler, 1440p'ler idare ediyor. 4K'yı niye seçtim? Daha kaliteli bir fotoğraf almak için. Şimdi burada kamerayı başlat diyoruz. Fotoğrafı yükle var, evet. İzin ver dedik. İzin ver dedikten sonra gördüğünüz gibi ben karşınızdayım. Şimdi yapay zeka destekli bir program. Ayrıca bunu Google'ın kendi yapay zeka stüdyosundan kod bilmeden de yapabiliyorsunuz. Biz müdahalelerle tabii ki de burada destek olabiliyoruz. Şu anda farkındaysanız ev ortamında size bu videoyu çekiyorum. Rönesans, çizgi film, heykel, daha sonradan meyve, 80'ler, bu tabi efekt ara olarak gözüküyor. Burada efekt ara dediğinizde herhangi bir şey olmuyor. Bunu da ayrıyetten 90'lar 70'ler olarak geriye doğru 2000'ler, milenyum olarak ayarlayacağız. Ben size göstermek amaçlı bunları şimdi aktif olduğunu, ayrıca neler yapabileceğimizi, buradan nelerin olduğunu göstermek amaçlı şu anda tıklıyorum. Arka plan yüzyıllar 19. yüzyıla kadar var. Bu 10. yüzyıldan başlıyor. Sanat stili de aynı şekilde Burada tabii ki de en dikkat çekicisi Cyberpunk. Şimdi en baştan başlayalım. Rönesans'a geldik. Yüksek Rönesans, Venedik ekolü, Kuzey Rönesans, Erken Rönesans diye devam ediyor. Biz burada Venedik ekolünü seçtik. Kendimizi çektik şöyle bu şekilde. Daha sonradan buradan yine efektten yüksek Rönesans'ı çekip aynı şekilde çekebiliyoruz. Bakın farkındaysanız burada Move'ye sadece GIF yap. O çektiğiniz bütün resimleri GIF haline getirebiliyor. Temizle butonuna bastığınızda temizle oluyor. Ayrıyetten videoda özür dilerim, fotoğrafta bu şekilde sol üst köşeden indirebiliyorsunuz. Diğer bir özelliği ise, şunu kenara çekmek istedim ama olmadı. Diğer bir özelliği ise şu. Örnek veriyorum. Fotoğraf kamerasını açmak istemediniz. Yükle tuşuna basıyorsunuz. Şuradan Hande Hanım'ı hemen yükleyelim. Hande Hanım yüklendi. Ben çizgi film klasikleri seçtim. Hande Hanım burada şu anda yükleniyor. Klasik çizgi filmde gördüğünüz üzere Hande Hanım'ın elinde bir süpürge, bize bakar baygın bir halde. Bu fotoğraf çıkmış oldu. Şimdi tekrardan fotoğraf yükleye bastık. Bunu kapattık. Heykele geldik. Klasik mermer dedik. Antik bronza tıklayalım. En komiği o. Şöyle bir poz verelim. Bu şekilde pozumuzu verdik. Meyvelerden muzumuz var. Kirazımız var. Avokado. Bana uyan, şu anda kalıbıma uyan büyük ihtimal burada karpuzdur. Şöyle bir değişik bir poz vereyim. 80'leri zaten onu da göstereyim. 80'ler 8 bit. Bu büyük sakal. Ayrıca çizgi roman. Şöyle bir şeyi değiştirelim. Yaşlı zaten bildiğiniz gibi. Arka planda görkemli şelale, büyük ne demişiz? Büyülü orman demişiz. Korsan gemisi güvertesi diyelim. Olduğumuz gibi korsan güvertesine koyuyor. Mesela şapka takarsınız vesaire. Bunu geliştirebiliriz beraber. Şu anda benim aklıma gelene. 10. yüzyılda değil de ortada bir yüzyıl yapalım. 15. Şöyle şu şekilde. Sanat stiline geldik. Cyberpunk'taydı zaten. Onu da yaptık ve hepsini şu anda tek tek bakıyoruz. Cyberpunk'ta nelerimiz var? Ne oluyor onu görüyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bütün arka planı, sadece yüz hattımı ellemedi, vücudumu aldı, üstümdeki tişörtü hiçbir şekilde ellemedi, sadece oynamalar yaparak uyarlama yaptı. Daha sonradan 15. yüzyılda ben güverteyi dediğim gibi ne diyorsun diye bakın burada fotoğrafı geriye doğru çektim kendimi ve yan tuttum. Ağzımı da açtım. O kendisi bana ne yapacağını söyledi.
Şuna koca parmağımla tıklayamıyorum ama şöyle bir yaparsak. Heh. Bu da Büyük Sakal. Ahmet Yılmaz olarak 80'ler karpuza <laughs> gördüğünüz gibi. Bronz heykel. Arka planı da aynı şekilde farkındaysanız bronz heykele çevirdi. Bu da Hande Hanım, tekrardan teşekkürler kendisi bize izin verdiği için. Ve burada 8 bit vesaire hepsi var. Hepsini kullanabiliyoruz. Burada diğerlerine geçecek olursak kategori ya da oyuncak gibi yapalım. Bakalım bu nasıl olacak. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere versiyon 1 olarak size bu paylaşılacak. En geç eğer bir aksilik çıkmazsa web arayüzü olarak önümüzdeki pazartesiye kadar bu yayınlanmış olacak diye tahmin ediyorum. Oyuncak gibi de gördüğünüz gibi sadece yüzümüzü değiştirdi. Ayrıyetten karikatür olarak gösterecek olursak şöyle şu şekilde. Diyeceksin burada niye arka planı yapmadı? Farkındaysanız yüzümü oyuncağa çevirmeye çalıştı. Ortamın şeyine göre de değişiyor. Gördüğünüz gibi karikatür hepsi şu anda çalışmakta. Ayrıca eğer ki şu anda telefonda bir sorun yaşamazsam, çünkü bilgisayardan çekemedim. Evet. Sadece GIF yap dediğimizde de GIF haline getirip en sona atıp daha sonradan şey yapıyor. Burada da ayarlar olarak boyut, piksel, kare yazı, gecikme hepsini ayarlayıp kaydet deyip kaydettikten sonra sizlere bunları vermiş olacağız. Ayrıca sanat stilinden sonra şurada kendimi göstereyim, çok pardon. Ayrıca sanat stilinden sonra da sizlere orada eklemeniz için bir yer daha olacak. Yani bu normal kullanıcıda geliştirici fark etmiyor. Ekle butonuna bastığınız zaman üst tarafta örnek veriyorum yüzyıllar yazıyorsunuz. Altına diyorsunuz ki örnek verecek olursam işte kişinin yüzüyle hatlarıyla hiç oynama veya oyna, o size kalmış. İşte kendisi mutfakta çalışırken yap. Ne olur? İşte üzerine şaka amaçlı vesaire bir şeyler giydirir. Bu size kalmış tamamıyla. Onu da ekleyeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.